Merhaba. Ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Hayatta verilen bazı kararlar ve bu kararlar sonucunda gelen pişmanlıklar, keşkeler. İşte bu programda onlara tanıklık edeceğiz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Bir görünüp bir kaybolmak ayın ve yıldızların işidir. Sen insansın. Hatırladın mı? Şimdi sizi Mukaddes Hanım'la tanıştıracağım. Mukaddes Hanım bakalım kimden, neden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Rahatsız olmayın lütfen.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mukaddes Hanım.
Evet.
Evet. Mukaddes Hanım, programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Tek çocuğumdan bir şans istiyorum. Tek oğlumdan. Hayatımı ve çocuğumu benim elimden aldılar. Ben senelerdir çocuğumu görmüyorum.
İsmi ne oğlunuzun?
İlkay.
İlkay. Şimdi Mukaddes Hanım, hanımefendi pardon.
Benim hem süt kardeşim hem dadımın kızı
İsminiz
Zeliha.
Zeliha.
Zeliha Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Mukaddes Hanım, bir baştan şöyle bir anlatalım mı? Nasıl oldu bu? Nasıl aldılar evladınızı elinizden?
Hayatım roman derler ya. Hakikaten öyle bir şey. Ben e, zengin bir, varlıklı bir ailede büyüdüm. Tek çocuktum. Babam hani çok fazla kültürlü bir insan değildi. Küçük yaşta e, hayata atılmış, ticaret hayatına. E, fil dişi ihracatı falan yapıyordu. Büyük bir ihtimalle kaçak falan şeylere de karıştı. Bayağı şeydi. Anne e, babaya karşı suskundu. Fakat benim üstümde bütün şeyini yapıyordu yani bütün ne derler baskısını. Yani baba da öyleydi.
Bir şeylere sinirleniyordu, hırsını sizden alıyordu.
Aynen, aynen. Dadım doğduğum günden beri dadım vardı ve Zeliha vardı. İnanın ben ne anneden, ne babadan, ne sevgi gördüm, ne şefkat gördüm. Ne bir başımı okşayan vardı, ne seven vardı. Dadım sağ olsun kızım derdi de başka bir şey demezdi. Zeliha da öyle kardeş gibiydiler. Ben onlarda gördüm sevgiyi.
on altı yaşına kadar geldiğimde okuyordum. Dediler kız çocuğu daha fazla okumasına gerek yok. Niye okuyacaksın? Onun ortak, babamın ortaklarından birisi vardı. O da varlıklı bir aileydi. Onun oğlunu işte bir gece yemeğe çağırdılar. Dediler ki bununla evleneceksin. Daha on altı yaşını yeni bitirmiştim çünkü. Apar topar nişan yapıldı. Ben nişanda gördüm çocuğu. Ve ondan sonra da apar topar bir evlilik. Ve onlara gittiğimde gerçekten çok şaşırdım. Çok şaşalı ama gerek kayınpederim, gerek kayınvalidem hiç göründükleri gibi bir insan değilmiş. İçine girince gördüm. Onlar da aynı şekilde baskıcıydı. Ben ha, çocuğuma hamile kaldığımda beş aylıktı. Annemi babamı trafik kazasında kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Kaybettikten sonra da mal varlıkları reşit olmadığım için eşimin üstüne yapıldı. Eşimin üstüne yapıldığı için de bana bir süre, uzun bir süre beklemem gerekti. Ve e, kayınpederim bana darp ve şey şiddet uygulamaya başladılar. İlle bütün mal varlığını benim üstüme yapacaksın diye.
Çok gençmişsiniz.
Evet ve ben e, evlendiğim zaman da dadımla şeyi hemen evden çıkardılar.
Dadım dediğinizle Zeliha anneniz.
Dadımın annesi,
Annem.
Ha, si, siz öyle birlikte mi?
dadımın kızı. Evet, birlikte büyüdük.
Beraber büyüdük. Süt kardeşim oluyor aynı zamanda.
Evet.
Ne kadar güzel.
Annesi bize geldiğinde hamileymiş o da.
Yani e, sizi evlendirdikten sonra dadınızı da
Onu da evden çıkardılar. Gerek kalmadı artık size diye. Ve onlara e, ulaştım bir süre, e, mektuplar falan şey yapmak istedim.
kayınpederin
Hatta ben onları yanıma almak istedim, dadımla ikisini. Ama eşim her zaman karşı çıktı. Kayınpederim dediğim gibi hiç göründüğü gibi bir insan değilmiş. E, hatta şöyle söyleyeyim, şiddet ve darp olayları oldu. Ondan dolayı da sizden rica etsem birazcık yüksek sesle konuşursanız daha iyi olur. Çünkü sol kulağım duymuyor.
tabii ki çok e, çok affedersiniz tabii ki.
Yok, özür dileyecek bir şey yok Ayşegül Hanım.
Kayınpederim dediniz. Ne yaptı size kayınpederiniz?
İşte mal varlığını üstüne geçirmem için bana şiddet uyguladı.
Şiddet uyguladı.
Evet.
Eşiniz yani eşiniz herhangi bir şey.
O da çok gençti Ayşegül Hanım, yirmi yaşında. Hiçbir şekilde hayatı öğrenmemiş ki, öğretmemişler ki şey.
yirmi yaşında nasıl öğren yani ya da nereye kadar?
Hiçbir şekilde bilmiyordu. Hani hayatı lay lay lom zannediyordu. Sonradan e, bu çocuk doğduktan sonra da e, bu anne e, annemin ve babamın ani ölümünden dolayı kanamam oldu o hamilelik sırasında. Kayınvalidem beni tehdit edip duruyordu. Seni dışarı atarım, yani çocuğu alırım, seni dışarı atarım diye, çocuğa bir şey olursa.
Neydi bu kadar sizinle sıkıntıları yani?
Ve şey daha sonradan da O ben e, yaşadığım şeylerden dolayı sütüm gitti. Çocuğa mama vere, şey meme veremedim, süt veremedim. Ve ondan sonra bir dadı aldılar eve. Sonra birkaç kere eşimin bir odadan aynı kişi, aynı kadınla yani odadan çıkarken rastladım. Ve gözümün önünde bunu yapmayın diye bağırdığım zaman da dışarı beni hep şey gösterdiler, akıl hastası, ruhsal durumu bozuk. O şekilde gösterdiler.
Bir dakika şimdi dadı aldılar dediniz. Eşimle aynı yani eşin
Sütüm o, gittiği için dadı aldılar, dadı ilgileniyordu.
eşimle aynı odadan çıkarken görüyordum dediniz.
Birkaç kere yakaladım.
Yani dadıyla eşinizin bir ilişkisi mi vardı?
Evet, aynen. Ama onlar kabullenmedi. Sen kendin halüsinasyon görüyorsun. Sen kendini uyduruyorsun dediler bana. Halbuki öyle bir şey yoktu. Ben doğruları söylüyordum.
Neydi sizinle bu kadar dertleri? Siz de hali vakti yerinde bir ailenin çocuğuymuşsunuz.
Evet.
Keza evlendiğiniz yerde öyle. Ee, birbirinin, yani aileler birbirini bilerek evlatlarını evlendirmişler.
Evet.
E niye sizi böyle alıp...
Hani biz çocuktuk.
Hani bu kadar eziyetin sebebi neydi? Neyin, ne düşmanlıkları varmış size?
Yani bütün dertleri malı üstüne yaptırması, yani yapmamdı şeyin, kayınpederin. Ve yap, en sonunda öyle oldu zaten.
Oldu.
Evet.
Ne yaptınız? İmza mı verdiniz?
Ve e, vermek zorunda kaldım. Gördüğüm şiddetten, darptan dolayı. Ve hatta şöyle söyleyeyim, dadının bir gün uyuklamış galiba. Çocuğun sesi, İlkay'ın sesini duyunca fırladım kalktım. En azından bir mama yapayım diye. O anda e, kayınvalidem içeri bağırarak girdi. Dedi bir çocuğa bile sahip çıkamıyorsun bir yarım saat içinde için bile dedi. Elimden o bir anda böyle bir panikle şeyi düşürmüşüm, kavanozu. Üstüne bastım o onun şeyle, o bağırmasıyla filan. O, o, o halde de şey dışarı fırlamışım. Millete hep şey, ne derler adına, işte ruhsal durumu iyi değil. Biz onu doktora tedavi ettireceğiz bilmem ne. Meğer bu arada rapor bile hazırlamışlar. Akli durumu yerinde değil diye.